O şimdi hani onun derlemeleri vardır. Aşılama çok önemli bir şey. O aşıyla alakalı falan konuşmak lazım. Ondan sonra
Nasıl yapalım? Ne zamandan beri var? Nasıl başlayalım? Siz de yönlendirebilirsiniz. Yapalım. Hocam merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Doçent Doktor Şafak Olgan. Yaklaşık 2017 senesinden itibaren Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Üreme Yardımcı Tedavi Merkezi'nde aktif olarak çalışıyorum ve bu merkezinde sorumlu hekimi görevini yürütüyorum. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. 2011 yılında, 2006 yılında mezun oldum Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden. Ve yaklaşık belirttiğim gibi 7 senedir de bu tüp bebek merkezinde aktif olarak çalışıyorum.
Evet. Hocam bizim Tüp Bebek Merkezimiz ülke çapında çok iyi bir konumda ve her geçen yıl güzel haberlerle gündeme geliyor. Merkezimizle ilgili kısa bir bilgi alabilir miyiz sizden? Neler yapılıyor merkezimizde?
Şimdi tarihçesi aslında 1998 yılında kurulmuş bir merkez. İlk Sağlık Bakanlığı'ndan ruhsatı 1998 yılında almış. Benden önce burada çalışan öğretim üyelerinin tabii burada ciddi emekleri var. Ama yıllar içerisinde hep merkezi daha iyi bir konuma getirmek için biz var gücümüzle çalışıyoruz. Şu anda da yaklaşık bir ay içerisinde yaklaşık 100 hastaya burada tüp bebek tedavisi alabiliyorlar. Bir sene içerisinde 1000 hastanın üzerinde kişiye tedavi uygulayabiliyoruz bu merkezde. Tabii burada üremeye yardımcı yöntemler sadece tüp bebek yöntemleri değil. Yani hastaların bilgilendirilmesi dahil. Çünkü her hastaya tüp bebek tedavisi uygun olmuyor. Hastalar çok daha fazla hasta buraya başvuruyor ve onların burada tetkikleri yapılıyor. Sonrasında danışmanlıklar sunuluyor bu hastalara. Kimi zaman herhangi bir tedavi uygulanmıyor ve hastalara önerilerle takip ediliyor. Kimi zaman ovülasyon indüksiyonu dediğimiz daha basit tedaviler uygulanıyor. Kimi zaman intrauterin inseminasyon, aşılama tedavisi olarak da biliniyor. Bu tarz tedaviler uyguluyoruz ve infertilite ile, kısırlıkla ilişkili olabilecek her türlü cerrahi operasyon da bu merkezde yapılabiliyor. Benim haricimde iki ayrı öğretim üyesi daha burada çalışıyor. Hepsi çok yetkin hocalar gerçekten kendi alanlarında. Ve bizim merkezimizde bütün işlemler bizzat öğretim üyeleri tarafından yapılıyor. Zaten bu nedenle hasta sayılarımız bu ölçüde yüksek. Çünkü biz hastaları, bütün ilgimiz hastalar üzerine, onlarda başarıyı elde etmek üzerine. Tabii buradaki başarı hastalarda gebelik elde edilmesi, onların sağlıklı bir şekilde doğum yapmaları. Biz ekip olarak hastaların mutluluğundan besleniyoruz. Yani onların gebe kalmasından beslendiğimizi söyleyebilirim.
Evet, tüp bebek tedavisi nedir hocam? Bununla ilgili aslında bahsettiniz ama.
Tüp bebek tedavisi aslında erkek ve dişi üreme hücrelerinin dış ortama alınıp suni yöntemlerle döllenme sağlanıp embriyo dediğimiz bebeklerin gelişme süreci. Sonrasında da uygun ortam hazırlanarak tedavilerle direkt olarak bu embriyolar ana rahmine naklediliyorlar.
Evet, peki aşamaları nelerdir tüp bebek tedavisinin?
Tüp bebek tedavisinde yaklaşık 8 günlük bir takip süreci gerektiriyor. Hastalar bu süreç içerisinde kendilerine tarif edilen iğneleri kendileri uyguluyorlar ve bu sayede optimal sayıda, ideal sayıda kadınlardan oosit dediğimiz üreme hücrelerini elde edebiliyoruz. Sonrasında bunlar gelişmiş olan oositler, foliküller veyahut da ameliyathane ortamında basit bir yöntemle toplanıyor. Sonrasında aynı gün eşlerin spermleri bu kadın üreme hücrelerinin içerisine enjekte ediliyor ve olabildiğince 5. güne kadar gelişen embriyoları büyüterek sonrasında da ana rahmine bu embriyoları naklediyoruz. Yani en kaliteli görünen, en güzel görünen embriyoyu ana rahmine naklediyoruz. Yani kabaca tedavi süreci yaklaşık 13 günlük bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Ortalama rakamlar tabii bunlar kişiden kişiye değişebilmekle birlikte.
Peki çocuk istemi olan hastalar ne zaman sizlere başvurmalı hocam?
Normalde kabaca şöyle söylüyoruz. Yani çiftler evlendikte bir kere şunu bilmek önemli. Çiftler evlendikleri zaman bir ay içerisinde gebe kalma şansları %100 değil. Kabaca yaşla beraber değişmekle beraber bunun kabaca %15 olduğunu söyleyebiliriz. Ancak yaşla beraber bu rakam aslında daha azalıyor. Dolayısıyla herhangi bir risk faktörü yoksa kadının her ihtimalde bir sene süresince çiftlerin belli öneriler dahilinde kendileri denemesinde fayda var. Ancak bir sene doldu ve hala çocuk sahibi olamadılarsa o zaman ileri bir araştırmaya gerek olacaktır. Yalnız işte istisnalar, riskli hastalar bunlar ne? 35 yaşın üzerindeki kadınlar, daha önceden geçirilmiş yumurtalık cerrahisi bulunan olgular veyahut da erkekte sperm düşüklüğüne neden olabilecek herhangi bir patolojinin önceden bilinmesi veyahut da kadında adet düzensizliği varsa bu olgularda hani bir sene süreyle beklemeye gerek yok. O zaman daha kısa süre içerisinde 6 ay sonrasında bu olguların bir an önce değerlendirilmesinde fayda var. Tabii tedaviler her zaman tüp bebek değil. Her olguya hangi tedavi faydalı olacaksa. Çünkü bizim amacımız çiftleri aslında olabildiğince en basit yöntemi kullanarak gebe kalmalarını sağlamak. Aslında bizim elimizdeki en güçlü silah tüp bebek tedavileri ama onu en sonda kullanıyoruz aslında ki sadece gerekli hastalarda kullanıyoruz.
Evet, peki başarı oranı nedir hocam merkezimizde?
Şimdi şunu gene gururla söyleyebilirim. Merkezimizin başarısı yıllar içerisinde ciddi bir ivmelenme gösterdiğini söyleyebilirim. Hani dünya ortalamasındayız demiyorum. Dünyanın en iyi merkezlerinin başarısı ölçüsünde şu anda bir başarımız var ve bununla da gurur duyuyoruz.
Evet. Peki tüp bebek tedavisi hangi hastalara uygulanamaz?
Aslında tüp bebek tedavisi her hastaya uygulanabilir. Yalnız burada önemli noktalardan bir tanesi kadının kendi kendine menstruasyon görüyor olması bir faktör ve kadın yaşının 43 yaşın üzerinde, 45 yaşın üzerinde olmaması. Tabii ki bu olgulara da, ileri yaş olgulara da tedavi önerilebilir. Ancak burada mevcut prognoz hastalara belirtilmeli, yani başarı şansının ne olacağı belirtilmeli ve hasta mevcut başarı şansını bilerek tedaviye başlamalı. Bu açıda şunu da söylemekte fayda var. Merkezin başarısı her zaman önemli ama bir yandan da aslında hastaların kendi şansları var. Yani kadın yaşı, erkeğe ilişkin faktörler. Dolayısıyla her hastanın aslında tüp bebek tedavilerinde gebelik elde etme olasılıkları birbirinden farklı olacak. İşte hastalara bunu anlatmakta fayda var. Tabii ki bunun yanında merkezin de başarılı bir merkez olması şart.
Evet. Peki tüp bebek tedavisinde en güncel gelişmeler nelerdir son yıllarda? Kısırlık oranında bir artış var mı?
Aslında bu hep böyle meslektaşlarım arasında da tartıştığımız konulardan bir tanesi. Hani kısırlıkta acaba infertilite sıklığında bir artış var mı? Ama burada aslında ana faktör şu. Çocuk istemi artık günümüzde ötelenmiş oluyor. Yani eskisi gibi çiftler artık 20'li yaşlarda evlenmiyorlar. Hemen çocuk istemiyorlar. Dolayısıyla yaş ilerledikçe kadınlarda farklı patolojilerin ortaya çıkma riski de artıyor. Kadın yaşı burada önemli bir faktör zaten. Yani yumurta üreme hücresinin kalitesi açısından. Dolayısıyla ileri yaşlarda çocuk isteyen kadınlarda hem yumurta kalitesi bozuluyor hem beraberinde tüplerin çalışma fonksiyonlarını kaybetme riski artıyor. Uteruslarında miyom benzeri patolojilerin sıklığı artıyor. Dolayısıyla da gebe kalma şansları sürekli azalıyor. Dolayısıyla aslında infertilite sıklığı artmıyor. Sadece çocuk sahibi olmak istedikleri yaş daha ileri yaşlara çekildiği için bayanlarda infertiliteyle nispeten daha sık olarak karşılaşıyoruz.
Evet. Peki Sosyal Güvenlik Kurumu bu ücreti karşılıyor mu hocam çocuk sahibi olmak isteyen çiftler?
Evet, SGK'nın bir desteği oluyor bu hastalara. 40 yaşından daha genç hastalara bu desteği sağlıyor. Ancak belli koşullar içerisinde belli şartlara tutuyorsa hastaların bu tedavilerini karşılıyor. Zaten hastalar bizlere başvurdukları zaman biz detaylı incelemelerini yapıyoruz ve eğer SGK'nın şartlarına uyuyorsa hasta onlara raporda sağlıyoruz.
Evet. Hocam son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır? Tüp bebekle çocuk sahibi olmak isteyen çiftlere değinmediğimiz herhangi bir şey var mıdır?
Biz şunu söyleyeyim, ekip olarak biz hastaların mutluluğundan besleniyoruz. Onların gebe kalmaları bizi çok mutlu ediyor. Hala amatör ruhla çalışıyoruz. Dolayısıyla hani amaç çocuk isteyen çiftlerin gebe kalabilmeleri, canlı doğum yapabilmeleri. Bunun için de elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız. Dolayısıyla çocuk istemi olan çiftlerin hani hekimlerine başvurmaktan çekinmesinler, danışmanlık almaktan çekinmesinler. Hani buralar geldiklerinde görecekler ki hani buraları normalde çok sıcak ortamlar. Hemşiresinden hekimine, hekiminden personeline herkes aslında onlar için çalışıyor. Dolayısıyla bazı şeyleri kişiler göz ardı edebiliyorlar. Yani hekime başvurdukları süreci veyahut da hayatında karşılaştıkları problemleri göz ardı edilebiliyor. Dolayısıyla çekinmeden bu merkezlerin o ortamını görmelerini öneriyorum onlara. Biz de onlara elimizden ne gelirse yapacağımızı da temin ediyorum. Merkezimizde ayda yaklaşık 100 hastaya tüp bebek tedavisi uyguladığımızı söylemiştim. Tabii Antalya ili haricinde Akdeniz bölgesinden hastalar çok başvuruyor. Hatta Türkiye'nin dört bir yanından gene hastalarımız başvuruyor. Yaklaşık her ay 15-20 hasta Akdeniz bölgesi haricinde farklı illerden, doğudan, Güneydoğu Anadolu'dan, Trakya bölgesinden merkezimize tedaviye geliyorlar. Hatta son yıllarda sağlık turizmi çerçevesinde yabancı hastaların özellikle Rusya, Ukrayna, Türkiye Cumhuriyetler, Irak bu bölgelerden de direkt olarak merkezimize hastaların başvuruyorlar ve biz bu hastalara tedaviler uyguluyoruz.
Peki yumurta dondurma konusuyla ilgili hocam neler söylemek istersiniz? Belli bir yaşa gelip de hala evli olmayan ancak çocuk sahibi olmak isteyen bayanlar için.
Bunun gerçekten önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu olayı şöyle düşünmek lazım aslında. Yani kadınlar sonuçta yakın dönemde evlilik planları olmayabilir. Mevcut yumurta güçleri hala hazırda düşük olabilir veyahut da aile öyküleri bulunabilir. Yani annesi, kız kardeşi daha erken dönemde menopoza girmiş olabilir. Tabii bunların önemsenmesi lazım. Dolayısıyla evlilik planları da olmadığı için ileride evlendiklerinde ya hiç şansları olmayabilir veyahut da bu sefer düşük şansları olabilir gebelik elde etme açısından. Bunu önlemenin bir yolu da işte hastalara tıpkı tüp bebek benzeri bir tedavi yapıp onların oosit denilen üreme hücrelerini elde edip sonrasında onları dondurarak zamanı aslında bir nevi karşı koymak. İleride ne olacak? Bu çiftler ileride evlendikleri zaman bu bayanlar Müstakbel eşleriyle merkeze başvurdukları zaman daha önce 5 sene, 6 sene, 10 sene önce dondurulmuş olan üreme hücreleri tekrar çözülecek ve tüp bebek işlemi o hücrelere yapılacak. Tabii bunun bir artısı da var. Aslında yumurta kalitesi, kadın üreme hücresinin kalitesi zaman içerisinde azalacağı için hala o genç dönemlerindeki birkaç sene öncesinde elde edilmiş olan yumurtalar kullanılacağından da bu o kadınlar için de bir artı. Ama şunu bilmekte fayda var. Hangi oranda başarıyı korumuş oluyoruz böyle bir yaklaşımla? Ben hastalarıma şöyle tarif ediyorum. Ne kadar üreme hücresi elde edebilirsek sonuçta ileride o üreme hücrelerini kullanarak gebelik elde etme şansları o kadar yüksek olacak. Yani şu an evli olup da eşleriyle beraber merkezimize tedaviye gelmiş olsalardı mevcut tüp bebek başarısı ne olacaksa bundan 5 sene sonra 10 sene sonra da o yumurtalar tekrar kullanıldığında başarıları o olacak. Bu Niğde tarafları, İç Anadolu, ondan sonra Denizli, o İzmir, İzmir'de mesela bir grup var, oradan geliyor. 10-15 hasta böyle Türkiye'nin farklı illerinde. Hatay mesela. Hatay, Mersin, Anamur o bölge çok gelir. Ondan sonra bu şeyle alakalı işte. Hastalar gebe kaldıkça sürekli reklam yapıyorlar kendi çevresine. Mesela Van çok ilginç.
Mahalle mahalle reklamı.
Her ay 5...
Van'da aslında Van'da çocuk da çok diye düşünüyoruz. <laughs>
Yani
Senin kıza benziyor şu sarışın olan oğlana.
Tamam hocam.
Ameliyathaneye girer gibi.
yine onların sayesinde, onların açtığı yolla.
Evet, ve Nobel ödülü almışlar değil mi?
Evet.
Nobel Tıp Ödülü. Hocam hem yerel. Hocam hem yerel.